Sanayi devrimi ve şehirleşme hayatıyla birlikte ailelerin yapıları da biraz zarara uğradı. Eğer anne çalışmıyorsa baba sabah erkenden evden çıkar, anne evde çocuklarla hayatı devam eder. Baba gece geç saatlerde gelir. Gündüz vakti sürekli çocuklarla beraber kalan anne kural koyucu olmak zorunda, çocukları disipline etmek zorunda. Yasakçı bir anne modeli, kaşlarını çatan agresif bir anne modeli ortaya çıkar. Akşam baba eve geldiğinde sertleşmiş bir anne gördüğünde yumuşamaya ve çocukları sakinleştirmeye başlar. Bu da rollerin değişmesine sebep olur. Bunun çözümü evde düzenli bir şekilde aile toplantılarının yapılması. Babanın içinde bulunduğu bir toplantıda kurallar belirlenecek ve bu kuralların takibi babaya bırakılacak. Her toplantıda düzenli bir şekilde eğer bu takip yapılacak olursa annenin sırtından bu otorite yükü alınmış olur. Anne çocuklarıyla sevgi, şefkat ve merhamet dolu bir sürecin içinde olur.